Selam arkadaşlar, ben ByLoke. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte Tek Bloğun ikinci bölümündeyiz ve yanımda ikiz kardeşim. Kimsin lan sen? Tanıt bakayım kendini biraz.
Eren. Ben Eren.
Evet, ikiz kardeşim.
Çok iyi tanıtırım kendimi.
Gerçekten ikiz kardeşim değil, oyun içi ikiz kardeşim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tiplerimiz aynı. Çok benziyoruz değil mi? Tek yumurta ikiziz gençler bu arada. Neyse. Bugün yanımda Eren var. Seriye bundan sonra Eren'le devam ediyoruz. İlk bölüm farkı tek yapmıştık. Şimdi Eren'le birlikte başlayacağız gençler. Bu arada ben 3. faza geçtim video dışında. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Video dışındayken biraz kazayım dedim. Creeper çıktı ve şurayı komple patlattı. Eşyalarımın demir kazmam falan vardı hatırlıyorsanız bir önceki bölümde. Onların hepsi boka gitti. Şimdik bu bölümde biraz kasılacağız. Şey yapacağız. Erenciğim şimdi sen ne yap biliyor musun? Sen şurada şeyler var bak, şurada var.
Ne yapayım?
Aa, almış zaten her şeyini.
Aldım aldım.
Okey bak, ilkten şu ağaçları kır istersen sen.
Ya.
Ben de ara burada biraz bir şey kazayım. Ben burada şimdi altın falan çıkma ihtimali var. Üçüncü fazdayız. Altın falan çıkma ihtimali var. Bugün gençler büyük ihtimalle şey yaparız efendim.
Açlık sıkıntın var mı? Ah. Al güveç ye.
Oh oh. Güveci nereden buldun lan?
Bu kaselere var ya, şurada bir tane inek var. Ona sağ tıklayınca direkt güveç geliyor.
Mantar mı? Ha daha okey, anladım anladım.
Mükemmel.
Oh, demir çıktı be sonunda.
Ben bu ağaçları keseyim hemen.
Hadi bir tane daha, hadi bir tane daha. Üf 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 üf. Güzel güzel 3 tane demir çıktı. Hemen şunları ısıtmamız lazım gençler. Cidden demir kıtlığı var şu anda. Hemen şunları alayım. Bu arada gençler bugün ne yapacağız Eren? Ne yapacağız bugün?
Vallahi hiçbir fikrim yok. <laughs> Ne yapacağız?
Bugün büyük ihtimalle şey yaparız ya. Bu tarla olayına giriş yaparız gençler. Buraya ayrı bir yer açıp tarlaya giden bir yol yaparız. Tarla olayına geçiş yaparız çünkü cidden...
Ben ondan sonra bir başlayayım mı yavaş yavaş?
Lan!
Yok.
O ne? Tilki mi bu? O tilki değil.
O tilki, o tilki lan, köpek öldürme tilkiyi. Ulan tavuk öldü, tavuğu öldürdü şerefsiz. Helal oğlum.
Ya oğlum ya, ben tilkiyi besleyecektim ya.
Helal, good boy.
Al işte tavuğu öldürdü ya. Ulan tilki, ulan tilki. Tilkinin kurbanı olduk gençler. Neyse.
Bizi bitirdim be.
Eren sen onları şey yap. Aa, buz var. Buzları ne yapacağız? Neyle kıracağız? Onunla kırınca gelmiyor ki oğlum.
Normal. İpeksi lazım, ne yapalım?
Ha, ipeksi daha nerede? Biraz daha demir kasalım da gençler. Demir çıksın. Demir kasalım biraz. Sen Eren o şeyleri kır sen.
Tarlamızı nereye doğru uzatalım?
Ya şuradan yaparız ya.
Ya bu ağaçlar güzel.
Şimdi bu oraya büyük ihtimalle şey yaparız. Ağaçlandırma yaparız. Biraz genişletiriz orayı. Buradan devam edelim. Bence.
Şu an bakalım. 2, 4, 6, 8, 9.
Burada şey var bak. Huş huş odunları ve tatlıları var. Bak burada şey parçalanmış huş da var. Kırılmış yarı blok. Onlardan yap sen.
Taşlardan mı çıksak yoksa odun mu yapalım?
Taşlardan.
<laughs>
Valla taş. Odun daha iyi ya. Odun sınırsız olacak ya şimdi. Lan! Gitme gitme, dur gitme. Lan niye atıyorsun aşağı? Kemik tozu vardı onda.
Ben atmadım ki.
Sen attın, en son sen vurdun.
Bir şey olmaz.
Oğlum ben Creeper'dan korkuyorum ya. Başka hiçbir şey...
Yanına bir tane su al.
Aha. Kar topu. Demir parçası falan geldi.
Al falan.
Disk geldi. Müzik diski. Neyse bunları koyalım gençler. Zaten bu arada gençler bu videoda bir sandıkları düzenleyebiliriz. Nerede doğrusu düzenlenecek çok bir şey yok ama. Olsun biz yine de. Aa, kil falan geliyor bu arada. Yok. Tareoteka geliyor. Ne? Neymiş? Terakota, terakota. Terakota geliyormuş. Eren sen şu ağaçları kır.
Ya da ne yapalım? Şuradan mı çıkış yapalım?
Huş ağaçlarını kır bak. Şurada huş.
Base buradan mı olsun, ana base?
Ney?
Tamam onları kırarım da.
Ana base'i buraya yapacağız ya.
Hani mesela buraya böyle bir yol yapmışsın ya.
Buraya yaparız. Yok. Ana base'i buraya. Oraya ben öylesine yaptım. Geçiş olarak yaptım. Ana base bura olur. Yani bunun olacağı yer olur. Şunun etrafını güzelce ne kaplarız. Sandıkları ve zaten taşırız. Ama şimdi bu bölümde şey yapalım. Aha. Tavşan çıktı. Tavşan bak ölme.
Tavşan.
Ölme tavşan.
Kalsın. Aşağı uçtu. <laughs>
Salak ya bu. Harbi ben gördüm gördüm de bu salak kadar.
Yaşamaktan yorulmuş.
Aa, huş kütüğü geliyor. Güzel.
Güzel güzel. Ben bari ağaçları keseyim.
Ya tavşan salağı aşağı. Abi biz bugün ne çekeceğiz bunlardan ya? Gençler bu arada videoya like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Güzel bir like bekliyorum gençler. Bu arada yorumlarda gençler bir sonraki bölümde ne yapmamız gerektiğini söylerseniz güzel olur. Şey demişlerdi aslında. Bir önceki bölümde hani yorumlara baktığımda şey yazmışlardı. Bu hayvanlara çiftlik yap tarzında. Onu da yapabiliriz fakat ilkten şu tarla olayını halletmemiz lazım. Açlık artıyor. Bu ne lan?
Ayı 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 ayı.
Ay, ayı vuruyor mu bize?
Ayı ayı.
Dokunmadığımız sürece bir şey yapmaz değil mi?
Dokunursan vurur.
Tamam dokunmam dokunmam.
Yok.
Uy, uy, uy seni yerim lan. Ayı tarafından darp edildik falan. Hiç gerek yok. Aa, nereye gidiyorsun lan ayı? Şimdi bu ayıyla köpek kapışmasın. Bir köpeğimiz var, o da gitmesin bari.
Ayı alır. <laughs>
Aa, aynen şimdi ilk. Oğlum sandık çok leş gibi ya. Doldu. Benim şimdi şey yapmam lazım. Hemen şuradan şunu çevireyim abi serisinden. Bir adet demir kazma yapayım ki yine demir kazmayla şey yapacağım. Altın çıktı, altını alalım da. Başka demirimiz yok zaten. Neyse.
Ben yavaş yavaş yapıyorum. O alana doğru ilerliyorum adım adım.
Aynen.
Şu kadar 3 blok yeterli değil mi? Biraz yukarıda yapalım böyle. Uçan ada tarzı olsun.
Okey, sıkıntı yok. Yap yap sen. En son zaten düzenlemeleri yaparız ya. İlerleyen zamanlarda bu koyunları arttır. Aha! Ya bu tilki geldi. Aha! Oğlum tilki ya.
Aha oha.
Herkes düşman lan bu tilkiye.
Çok tatlı aslında ya.
Tatlı da şey.
Salın lan tilkiyi. Hoş.
Oh, ne geldi? Bir şey daha geldi, dur. Bu arada burada bir ton şeyler düşüyor. Güzel abi.
Kuş fidanı geldi.
Oh, elma da düştü. Oh oh oh. Bu arada bizi <coughs> ölüyorum. Buraya bir tane daha şey lazım. Şu altını da hemen çevirelim abi. Bir tane altın geldi aslında. Daha fazla gelseydi altından ne yapabiliriz ki? İlerleyen zamanlarda bir şeyler yaparız ya.
Şu anlık
Dur dur, yaparız yaparız. Çok şey yapılır altından.
pek yaramaz.
Olsun olsun, yapılır bir şeyler. Tamam. Bu arada gençler, o Creeper'ın patlaması sonucunda bütün hayvanlar gitti.
Ya.
Geçen bölümden hayvanlardan sadece domuz ve şu mantar ineği kaldı. O kadar. Başka hiçbir hayvanımız yok şu anda. Hepsini Creeper patlattı sağ olsun. Şerefiz.
Ama mantar ne önemli. O bizim tek yemek kaynağımız şu anlık.
Mantarı ne önemli zaten. Mantarı 4 tane vardı. Ah, bir tane kardeş geldi. Şimdi biz bunları çiftleştiririz de ilkten bize kemik lazım. Kemik içinde iskelet lazım. İskelet içinde gelen iskeletleri aşağı düşmeden öldürmemiz lazım. Ondan dolayı da burayı biraz büyütmemiz lazım. Ana base'i. Tavşan postu falan geldi. Tavşan postuyla ne yapılıyordu? Aa, kemik tozu da geldi.
Vallahi bilmiyorum.
Kemik tozlarını şuradaki ağaçları dikip kemik tozu bassam mı acaba ya? <gasps> Gidiyorduk aşağı.
Şu anlık kalsın bence.
Neyse ben şu şeyleri şey yapayım abi. Kırayım hemen şunları. Bir tane daha fidan çıkarsa efsane olur ya. Dört bir tarafa ekiyoruz gençler bu arada. Burayı ilerleyen zamanlarda büyüteceğiz arkadaşlar. Şu anlık hani böyle 4'er tane ekiyoruz. İlerleyen zamanlarda bunu 10-15 falan yapacağız. Çünkü ağaç ihtiyacı bayağı olacak. Hani adayı güzelleştirmemiz için. Şimdi şuraya şunları koyayım. Kemik tozu kalsın, onu bahçede kullanırız ya aynen. Şu koyunları çoğaltırsak eğer ilerleyen zamanlarda koyun çıkarsa tabii, şu an hiç çıkmadı da. Koyun çıkarsa koyunları çoğaltırsak çok güzel şeyler yapabiliriz koyunlarla ya. Yünleri işte boyarız. Çoğaltırız ilkten koyunları. Ondan sonra yünleri falan boyarız.
Aynen.
Çok hoş yani, yol tarzı bir şeyler yaparız. Ama ilkten şey çıkması lazım. Koyun çıkması lazım. Koyun herhalde bu fazla... Aha. Aha. Ne oldu lan? Köpeğim var oğlum benim, köpeğim. Oh oh, adamsınız lan köpecikler. Ama bak çok şımarmayın, gitmeyin oraya.
Köpekleri besledin mi?
Yo. Besleyeyim mi? İki tane şimdi kemik geldi. Gel.
Yok yok, kalsın kalsın.
Aslanım benim.
Besledin mi?
Aa, bir tanesi bir tanesi oldu.
Bak bu beslenmedi.
Ona da besledim de gelmedi, yapacak bir şey. Aa, şurada varmış lan kemik, dur.
O şey canı az büyük ihtimalle ondan dolayı.
Canım az. Buna ne veriyoruz? Kemik mi veriyoruz? Al bunu da sen yap ya.
Kemik verince canı yükseliyor. Al oğlum.
Ben bayağı verdim kemik.
Bir de al. Hayvan taş ye.
7 tane yedi, 7 tane.
Hepsini yedi hala evcillenmedi.
Doymadı mı hala?
Doymamış.
Vay anasını satayım. Aa, demir çıktı, güzel abi. Bir 3 tane daha demir çıktı. 4 tane, 5 tane. Güzel. Bu 5 taneyi de hemen çoğaltalım gençler. Şey yapalım.
Ayı ne işimize yarayacak? Ayı herhalde büyük ihtimalle gelen iskeletleri falan öldürür abi. Onu şey yaparız. Koruruz abi. Gelin iskeletleri saldırır abi.
Aynen. Pek bir işe yaramayacak ama.
Güzel bir şekilde zombilere vesaire. O öldürür, bizi öldürmez. Köpekleri de buraya yanımıza tutarsak efsane olur.
Ya bir ara belki ileriki zamanlarda.
Ah tilki geldi yine.
Aa yine tilki. Oğlum ya gitti yine tilki.
Ama tilki ne işe yarıyor ki ya?
Bak evcilleştirilmiş köpek saldırı. Ya güzel.
Lan!
İleride belki hayvanat bahçesi falan filan yaparız, güzel olur.
Salak köpek de atladı. Ayı sakın düşme ayı. Ayı gel oğlum gel. Ayı gel buraya. Ayı düşme ayı. Ayı düşme.
Ya illa çıkartırız ya.
Olsun. Git lan ileri. Öküz ayı. Hayvan çık şuradan. Ayıyı kurtardık, geçmiş olsun. Köpek de beni takip ediyor. Gel aslanım. Otur bakayım sen nasıl oturuyorsun, aferin. Ne güzel köpek söz dinliyor, görüyor musun? Bu arada artık girişelim. Çok boş video gibi gözüktü şu anda. Sadece kasıyoruz ama. Ne yapsam buraya? Aynen.
Tamam ben yavaş yavaş yapıyorum.
Tamam oraya toprak yapalım abi şimdi. Seriden çapa yapalım. Çapayla.
Yok bir katmanı şey yapalım bence. Böyle odun yapalım, bir katmanı da şey yaparız.
Aa ama bizde şey yok. Bize acilen şey gelmesi lazım bu arada. Haberin olsun. Bir dakika.
Ne?
Bir dakika. Aa tavşan çıktı. Tavşan inşallah atlamazsın bu sefer salak salak kendi kendine. Bize şey lazım abi. Nedir o? Su lazım. Bir tane suyumuz var şu anda. Aa tamam buzumuz varmış.
Aynen bir tane daha lazım ki uzatalım.
Lan! Zombi hayırdır? Köpek saldırsan oğlum. Heh tamam köpek saldırmıyor.
Arkada creeper dolu, arkada creeper dolu. Kaç, iki tane, iki tane.
Aa! Tamam tamam çık çık çık.
Hayır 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 hayır.
Köpek saldır. Kaç kaç kaç.
Hayır patla.
Saldırsana lan.
Kaç ulan kaç. Kaç kaç patlıyor patlıyor.
Tamam öldü. Tamam öldü öldü.
Ölmedi.
Öldü öldü o da.
Son bir kez.
O da öldü oh be. Ulan yatak yapmamız lazım.
Oo.
Yatak için koyunumuz bile yok. Puh. Creeper'a neden bulaşmıyor lan acaba?
Oğlum su bende kalmış.
He? Buz var tamam buz var buz var.
Su bende kalmış o yüzden.
Hemen onu sınırsız su kaynağı yapacağım ben şimdi dur. Yapayım hatta.
Aynen. Sınırsız su kaynağı. İyi gider.
Nereye yapam? İlkten şu şey toprağı alayım abi.
Bir yere ayarla onu.
Şöyle. Abi orayı boş yere kapamayalım dur ya.
Toprak lazım bize ha. Tarla yapıyoruz burada.
Biliyorum biliyorum. Kıracağız abi daha sonra zaten. Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok şu anda. Lan çık. Lan köpek çıksan oğlum. Aferin oğlum. Böyle hep laf dinle. Şimdi şunu kıracağız.
Baksana bir dakika. Şimdi bu kadar büyük tarla yeter mi?
Tamamdır. Hı? Bu kadar büyük yeter ya. Şimdilik yeter.
Şuraya kaplayacağım işte etrafını.
Şimdilik yeter yeter. Şimdilik yeter.
Zaten daha o kadar tohumumuz da yok galiba.
Tohum var ya bayağı var. Karpuz tohumu var abi sürekli. İlkten karpuza mı girişsek acaba? 45 tane karpuz tohumu var. Yok ilkten şey normal tohumu ekelim abi. Buğday falan çünkü ineklerde bayağı etkili olacak. İlkten normal tohum ekelim. Aa bebe zombi çıktı. Bebe zombik. Lan vurulmuyor öleceğim.
Demir çıkmış ha.
Harbi öleceğim orada. Acilen yemek yemem lazım benim.
Bu köpek niye saldırmıyor?
Çünkü oturttum köpeği.
Al güveç ye işte.
Bir dakika güveç alayım aynen biraz. 3 kalbim varmış bu oğlum. Ah, demirin çıktı. Güzel abi, bu bölümde bayağı demir kastık ya. Kemik tozu falan geldi, güzel.
Artık bir dahaki bölümlerde demir çağına geçelim.
Kemik tozu falan da geldi. Şu altınları alayım abi şurada güzel. Ah, güveci de ye. Güveç her zaman yapalım ya. Güveç bedava yapılıyor zaten. Yemek için birebir abi. Şu mantar ineği olduğu sürece sıkıntı çıkmaz. Ah, yine tavşan çıktı. Daha demin de tavşan çıktı. Daha deminki tavşan gitti herhalde. Mefta oldu. Kendi kendine aşağı atlı salak. Bu tavşanlar da bu arada neyle?
Bize toprak lazım hemen.
Havuçla besliyoruz değil mi bu tavşanları şimdi? Tavşanları da bir yerde besleriz abi.
Tavşan bilmiyorum ki neyle besledim.
He?
Hiç beslemedim daha önce. Tavşan hiç beslemedim daha önce.
Ben de besledim de havuç oğlum, bildiğin havuç tavşan yani. Tavşan havuç tavşan deyince akla havuç gelir. Aa, bir tane daha köpecik geldi. Serisinden kasalım. Bu arada gençler dediğim gibi videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki daha fazla gelsin. Bu arada bir sonraki videoda ne yapmam gerektiğini söylersiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle zaten bir sonraki bölümde şey yapacağız. Nedir bu? Neydi lan Eren o? Heh, bu çiftlik tarzı bir şey yapabiliriz.
Oo, ölüyordum.
Çiftlik tarzı bir şey yapabiliriz. Çünkü bu inekler burada çok garip duruyor aynen.
Aynen, hayvanlar durması için.
Abi burada bir ton iskelet çıkmış. Köpek saldır oğlum. Geri zekalı aşağı niye ya? Köpek de düştü ya. Çıldırırsın ya.
<laughs> Ya bu köpekler manyak ya.
Köpekler salak ya.
Bir önceki böyle
Kurt dünyadan aşağı düştü al işte. Bu kadar salak olunmaz ki kardeş. Ne yapayım ben şimdi? Abi bir tane ki Allah belanı. Bir tane de köpek de burada. Neyse bu köpeği besleriz artık. Neyse biz biraz daha kasalım gençler. Hemen kovamız var mıydı bizim? Vardı herhalde. Birer birer.
vardı. Ben şu an aldım.
Hop güzel. Şimdi abi bizim bu arada şu sandıkları acilen düzeltmemiz lazım. Ben bir geçer bu sandıkları video dışında düzenleriz bu arada. Videoyu çok şey yapmayız. Hani video sabote eder yoksa şey yaparsak. Burada düzenlersek. Çünkü bu bayağı uzun sürüyor sandıkları toparlamak vesaire. Bunu video dışında yaparız. Ben hemen şu kovayı alayım abi. Şu güveci koyayım. Kova neredeydi? Kova sende miydi? Süt kovası var. Ne sütü içelim abi.
Kova bende.
Şimdilik sütü içelim. Okey. Ha, koydun mu aşağıya? Niye? Taş mı bitti?
Ya bu yarım blok koymuştum olur diye de şu an su koyduğumu bakta kalıyor su. O yüzden.
Nasıl yani? Havada mı kalıyor? Aa.
Aha.
Ha dur bekle ben de kırayım bari.
Tamam, yarım bloklar gitsin abi, o kadar taş şu anlık şey değil ya.
Kuşla kapatıyorum.
Taş generator'ı nasıl yaparız? Lav lazım onun için. Sen koysana blokları.
Kuş alıp geliyorum hemen.
Ha, al. Ben de o ara şunları doldurayım.
Kuş yok.
Ay, doldurmayayım veyahut da vazgeçtim. Hemen doldursan oraları. Oraları. Tık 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 tık. Tamamdır.
Şu ortaya kabak koyarız ya. Tamam gerek yok, gerek yok.
Tamam tamam.
Ben buradan sonrasını hallettim.
Neyi lan? He, var mı sende? Sınırsız mı yapsın?
Suya gerek yok.
Tamam, fark etmez ya. Zaten komple sınırsız olacağı için.
Tamam. Şu ortayı çapala.
Okeydir baba.
Şu ortalara kabak ya da karpuz koyarız. Çünkü bir blok yanına falan oluyor ya.
Karpuz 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 koyarız abi. Karpuz çünkü bayağı var. Karpuz çoğalt. Karpuza ne yaparız? Yemek abi.
Bir de
Yani başka hiçbir şey yapılmaz.
şu etrafı ışıklandırmak lazım.
Onu şeyimiz var ya biraz meşe, hatta dur ben biraz alayım abi meşaleden.
Optifine olduğu için pek karanlık gözükmüyor bizde ama.
Normalde aynen. Şöyle yolları ışıklandıralım.
Normalde karanlık. Creeper var ileride, dikkat et.
Şurayı da ışınlan bile kestim.
O ok atıyor. Bir an önce bir de şey yapmak lazım ya, kalkan.
Şu şeyleri de ışınlandırmak lazım abi. Işıklandırmak lazım.
Şuraya bak, hepsi intihar etti. Geliyorlar.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Kaç kaç kaç.
Patlama, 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 patlama.
Selam. Aa, tek attım lan.
Tamam.
Güzel. Abi tamam, bu bahçe de ışıklandırıldı şu anda. Şimdi şurayı da ışıklandırayım ben. İneklerin olduğu yeri. Hafif hafif. Daha sonrasında burayı da ışıklandıralım biraz. Şöyle şöyle yapalım. Bir şeyler doğmasın en azından. Tamamdır. Güzel abi. Olta yapmamız için malzeme de var. Ben hemen çapa yapıyorum abi. Sen de karpuzları, tohumları falan getirsene. Şimdi şu tam ortaya yapacağız bu şekilde.
Ne yapmak için? Ha. Bir tane kabak, bir tane karpuz yeterli mi bence?
3 tane bir şey ekeriz abi. 3 tane boşluk var ya, 3 tane bir şey ekeriz. Hemen serisinden.
Kabağa çok ihtiyaç yok aslında ama.
Tamamdır.
Kabak yenmiyor da.
Onu gelişmişini yaptık. Şimdi başka burada ne bitki şey, tohumumuz var bizim? Havuç var. Havuç ekeriz.
Ya kemik var mı?
Kemik tozu var. 3 tane.
Tamam olur. İnşallah ağaçları büyütme yeter de birazcık etrafı süslendirelim. Güzel olsun yani. Yavaş yavaş başlayalım.
Şimdi 1, 2. Vallahi şu anda şey yaptım. Bir tane bastım bitkiye. Çoğalttım bitkiyi yani. Bir tane çıktı. Neyse gençler, bu bölümlük bu kadar. Hani görmüş olduğunuz gibi ağaç yaptık.
Ağaç yaptık aynen. Kesin ağaç yaptık yani bu arada.
<laughs> Evet.
Bahçe yaptık gençler. Şöyle hemen şöyle göstereyim ben size bahçemizi. Bahçemiz şu şekilde oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cidden hani güzel oldu. Bir sonraki bölümde dediğim gibi hayvan çiftliği yapabiliriz. Tabii biz gençler bu arada video dışındayken burayı biraz düzenleriz. Bunları çoğaltırız, düzenleriz abi. Daha sonrasında şurayı biraz genişletebiliriz video dışında. Onları söyleyeyim ben. Sonra demeyin hani video dışında o kadar nasıl yaptınız diye. Yaparız abi, yani yaklaşık yarım saat 45 dakikada takılırız burada. Daha sonrasında gençler ikinci video çekeriz. İkinci video dedim. Üçüncü bölüm için. Üçüncü bölümde de şey yapacağız. Ne yapacaktık? Hayvan çiftliği yaparız. Hayvan çiftliğinin yanı sıra biraz daha modernleştirebiliriz şeyleri.
O aynen. Bir ahır.
Çiftliği biraz daha modernleştirebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Artık yavaş yavaş güzellensin.
Bugün ikiz kardeşimle birlikte <laughs> güzel bir bölüm geçirdik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.